Herkese merhaba, bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden, yani Bodrum'dan
Checked.
Kıbrıs'a gidiyoruz. Kıbrıs. Aslan kule açtı. Pardon, center açtı. Onun yanına gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Sesini kısalım. Tamam. Yakıt alımı devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben kendime.
Havayolları bir Oscar Yankee, Orpan hoş geldin ama Tower var 120.5.
Evet, gördüm. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sesini duymak güzel.
I'm out for the walk around.
Bence de. Görüşürüz birazdan.
Tamam, teşekkürler. <clears throat> Haluk Hoca hemen şahin gözleriyle gördü.
Evet, bir salıya daha.
Ankara Kontrol, Haluk Hocam iyi akşamlar. Skywalk 037 İstanbul Havalimanı'ndayız.
Hoş geldiniz Emre Aslan.
Lima Golf Kilo Romeo Havalimanı'na IFR clearance'ımızı rica ediyoruz. Gate numaramız Bravo 3 Romeo.
Tower geldi. Biz Tower'a geçelim. Geçelim biz Tower'a. Bir Tower'dan ATIS bilgisi alalım. Evet, ne demiş? Öbölüp öbölüp Echo Recorder 170'ten altına at, 120-190 arası bir rüzgar var. Görüş açık. Thunderstorm Rain veriyor. Uy, bu taraf kalabalıkmış ya. Tam da meydanın üstü. E güzel olur. Kabul ettik. Thunderstorm Rain, Few 2000 CB aktivitesi varmış. Scattered 3500, Broken 10.000, 20'ye 16, 20 derece sıcaklık, işba 16, QNH 1009, Becoming ne bekliyormuş? Hiçbir şey beklemiyor. Departure runway 10 left. O Aslan da hemen şeyi göndermiş. Girne 2 Charlie. Peki aldık onu da Aslancığım. Girne 2 Charlie. Efendime söyleyeyim. Gelelim şöyle.
Hi, the security and safety check are all done.
Başla.
Are we good to start boarding?
Başla kızım. Yes please.
Thanks.
Bağlama. Hepimiz uçaktayız. Kızlar hemen girdi. Geliyorum bir saniye. <laughs> Evet. FMC'ye gelelim. LTFE. Lima Tango Foxtrot Echo. Request diyelim şuna bir. Payload'u set etsin. Çağır gelsin. Hazıra alıştık biz.
Teşekkürler Aslancım. Her yerde arkadaşının olması güzel. Evet, yüklesin buradan. Yükle bakalım. Activate, execute. Departure on left. Kavak 1 delta. Herhalde onu verir de vermezse değiştiririz. Departure arrival da girelim. ILS 29 right. Girne ne demişti? 2 Charlie. Evet. Route. Performansa gelelim. Performans. Ben 1500 kilo fazladan yakıt aldım bu arada. Her zaman şeyde aksiyon, yani böyle kalabalık uçuşlarda bir de onu düşünmemek için yakıtı fazla tutuyorum. 56.5 450 plan yakıt 7.4 2 ton reverse'ümüz var. Cost index o 72 vermiş. İyi. 72. 350'dı herhalde ama bir daha bir bakayım. Evet, 350'dan gideceğiz. 35 35'i girdik. Aslan. Aslan, Mahmut, Kerim Hoca hepsi 35'li. Cruise 250'den 57 knot. Evet. Execute. N1 limit verimiz 25 derece girelim. 5 flap. CG'miz 25.4, 454, V1 134, 136, 146. Hemen şuraya gelelim. Hemen bir set edelim. Kaç o? 454, 5'e yakın şöyle yapalım. 146 hızımızı girelim hemen. 146. Gelelim burada. Açtık. Şu planımızı da sim şuna yükleyelim. Tamam, o da geldi. Şincik.
Bu etrafta olmuş. 2, 4, 6 trafik var şu anda. LTFE.
I'm back. No issues on the walk around.
Aslan chart açmayayım biliyorsun bizde şeyde yok Navigraph'ta. ILS frekansıyla bir de başı söyler misin? Hanım gelmiş. Hoş geldin. Çık sen çık. Buralara gelme. Allah Allah. Lan unutturdun bana ne yapacağım vallahi. Ha. On left. Course'umuz 102. Kalkış course'umuz 102. 102 ilk tırmanışı ne verecek? Onu sonra gireriz. LNAV VNAV. Evet. 109.3 109.3 116.7 116.7.
Hi, here's the fuel slip.
Aslan da göndermiş 108.3 108.3 bunda o da kalsın orada. 288'de course olacak. Onu da kalkıştan sonra gireriz. 288 108.3 108.3 117'de VOR'u. Tamam. Thank you. 117'yi de buraya girelim kalkıştan sonra set ederiz. Evet. Şuraya bir bakalım. Evet, oksijen tamam. Pre-flight checklist.
Oxygen.
Tested 100%.
Tested 100%. Navigation transfer and display switches. Normal auto. Windows heat. On. Pressurization mode selector. Auto. Flight instruments.
Set and checked.
Heading 1, 9, 2. Altimeter 1, 0, 0, 9.
Set.
Engine start levers.
Cut off.
Pre-flight checklist completed.
Royal Flight da orada duruyor. Bir tane 757 var bende. Tamiya'nın, evet. Bunu Royal Flight'a boyayacağım. Bakalım yapabileceğiz mi?
Boarding okey. Biz bir kuleyle muhaberata geçelim. Bodrum Tower, iyi akşamlar. Turkish One Oscar Yankee. Gördüm.
Turkish One Oscar Yankee, Orpan Hocam merhabalar, 5'te 5 devam edin.
Teşekkürler Mert. Destination Ercan Airport. Ready for clearance.
Turkish One Oscar Yankee, cleared to Ercan Airport, flight plan route, departure runway 10 left. SID is Kavak 1 Delta, departure runway 10 left, initial is 7000, squawk 3742.
3742. Roger, departure runway 01 left. Neydi lan?
Turkish One Oscar Yankee, hocam departure 10 sol.
Roger, departure runway. Ay, ses gitmiyor. Allah Allah. Sorry, departure runway 10 left. Kavak 1 Delta, initial climb 7000 feet, Squawk 3742, Turkish 1 Oscar Yankee.
Turkish 1 Oscar Yankee, readback correct, report when ready for push and start up please.
Milas, iyi akşamlar. Turkish 2 Delta Charlie with you. We are stand 3, information echo on board.
Hiç olmaz olmaz.
Request IFR clearance to Ercan Airport.
Turkish 2 Delta Charlie, merhaba,
Tamam.
clear to Ercan Airport, flight plan route, departure runway 10 left, SID is Kavak 1 Delta, initial 7000, squawk is 2153.
3742. 3 7
We are clear as far Ercan via Kavak 1 Delta, runway 10 left, initial 7000 feet, squawk 2153, Turkish 2 Delta Charlie.
4 2. Okay.
Readback is correct, report when ready for push and start up.
Hi guys, here's the load sheet for you.
Report when the push and start, Turkish 2 Delta
Okay, thanks.
No problem.
Charlie.
Have a safe flight.
Teşekkürler.
Would you like the APU on?
Yes, please.
Starting the APU.
Türk Hava Yolları'nın uçuşuna hoş geldiniz. Kabin amiriniz ben Sena Özden Solakoğlu ve ekibim yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Sayın yolcularımız, elektronik cihazlarınızı uçuş modunda kullanabilirsiniz.
Turkish 9 Uniform Mike standing 5. Information on board,
Uçuş modu özelliği bulunmayan elektronik cihazları kapatmanız, iniş ve kalkış esnasında tüm elektronik cihazlarınızı koltuk
ready for pushback and startup.
Turkish 9er Uniform Mike, pushback and startup approved for runway 10 left, QNH
emniyete almanız gerektiğini hatırlatır. İyi uçuşlar dileriz.
Are you ready for departure brief?
is 1009.
Checked.
As a Star Alliance member,
Are you ready for departure brief?
Pushback and startup approved for runway 10
Go ahead.
Any question?
left, QNH 1009, Turkish 9 Uniform Mike.
No questions.
I'm the cabin chief. We will be pleased to help you during the entire flight.
Tower, ready pushback and startup, Turkish 9er Charlie Charlie.
Dear passengers, you may use your electronic devices in flight
Turkish 9er Charlie Charlie, push and startup
Ha.
Electronic devices which do not have flight mode feature must be turned off.
approved for runway 10 left, QNH is 100.
For takeoff and landing, all electronic devices must
QNH 1009er, sir, confirm
APU on the buses.
the in-seat power supply and safety stowed.
west runway, east pushback.
We wish you a pleasant
Ben de nerede kaldı dedim. Evet, kapatalım o zaman.
Yes, pushback is west.
Hey guys, all packs are on board. Are we clear to close?
Clear to close, short taxi.
Push and start for runway 10 left, face west, Turkish 9er Charlie Charlie.
Thanks. Let me know if you need anything.
Evet, kapıları kapattı. Release. Gel bakayım pushback. Before start checklist.
Flight deck door closed and locked. MCP.
Set and check.
Milas Tower, good night.
Takeoff speeds.
Turkish 979 with you.
Set and check.
CDU pre-flight.
Standing on gate 14
Completed.
Rudder and aileron trim.
and we have information Echo, request
Free and zero.
Taxi and takeoff briefing.
IFR to Ercan International Airport.
Completed.
Anti-collision light on. Before start checklist completed.
Turkish
Checked.
Start sequence is 2 then 1.
9er 7 9er, information is Foxtrot.
Check.
Oo, komşular da gelmiş. Valla uçuracağız şimdi apartmanı.
Sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları uçuşuna hoş
Sorry sir, we have
<laughs>
geldiniz.
information Foxtrot, request IFR to Ercan International Airport.
Uçuşumuz sırasında uymanız gereken emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz. El bagajınızı başüstü dolaplarına yerleştirirken dikkatli olunuz.
Turkish 9er 7 9er,
Daha küçük eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirebilirsiniz.
clear the Ercan Airport,
Hello, hello.
Kemer ikaz ışıkları
QNH
<laughs>
yandığında kemerlerinizi gösterilen şekilde bağlayıp belinize göre
departure runway 10 left, SID Kavak
Özgür de
ayarlayınız ve ikaz
1 Delta,
evdeyse ayrı ayrı yerden seyredin de
ışıkları sönünceye kadar bağlı ve gövde tutunuz.
1 6, squawk
sayı artsın.
Gerektiğinde gösterilen
<laughs>
240.
şekilde açınız. Uçuş öncesi bebek kemeri ve ilave kemer kabin ekibi tarafından verilir.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz tekrar.
Cep telefonlarınızı ve tüm elektronik cihazlarınızı uçuş moduna alınız.
Don't copy the squawk 340
Uçuş modu özelliği bulunmayan telefon ve diğer elektronik cihazlarınızı kapatınız.
979.
Kalkış ve iniş öncesi tüm elektronik cihazlarınızı güç ünitesinden çıkartınız. Akıllı telefon ve tablet gibi küçük cihazları elinizde muhafaza edebilirsiniz. Dizüstü bilgisayar ve diğer büyük cihazlarınızı çanta içinde başüstü dolaplarına ya da önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz.
Tower, iyi akşamlar. Turkish 1523, information Foxtrot on board, Park of the stand 67, request IFR clearance to destination Ercan Airport.
Elektronik cihazınızın kaybolması ya da koltuk içine düşmesi durumunda koltuğu hareket ettirmeyiniz ve kabin ekibini çağırınız.
Turkish 1523
Yasa gereği uçuşlarımızda sigara, tütün ürünleri ve elektronik sigara kullanımı yasaktır.
cleared to Ercan Airport, flight plan route, departure runway is 10 left, SID Kavak 1 Delta, initial is 7000, squawk 3710.
Tuvaletlerde duman dedektörü bulunur ve tuvalet içerisinde de sigara içmek yasaktır. Kabin basıncında bir değişiklik olursa oksijen maskeleri başınızın üstünden otomatik olarak ortaya çıkar. En yakın maskeyi kendinize doğru çekip ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz.
Clear destination Ercan, out of runway 10 left via Kavak 1 Delta, departure initially climb 7000, squawk 3710, Turkish 1523.
Üzerinde bulunan bantları çekerek yüzünüze tam olarak oturtunuz ve normal nefes almaya devam ediniz.
Readback correct, report when ready for push and start.
Diğer yolculara yardım etmeden önce kendi maskenizi doğru şekilde takınız.
Bodrum Tower, ready for start and pushback, Turkish 1 Oscar Yankee.
Acil çıkışlar kabinin her iki tarafında olmak üzere ön, orta ve arkada yer alır. Çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları size yardımcı olacaktır. Şimdi arkanızda da olabilecek en yakın çıkışa ait ikaz ışığını tespit ediniz.
Turkish 1 Oscar Yankee, pushback and start up approved, facing east.
Acil tahliye durumunda çıkış işaretlerini ve koridordaki yol gösteren ışıkları takip ederek uçağı terk ediniz.
Facing east, start up and pushback.
Uçağı terk ederken hızlı tahliyeyi sağlamak için el bagajınızı, yüksek topuklu ayakkabınızı ve
Copy, Turkish 1 Oscar Yankee. Evet, aldık.
Turkish 1 Oscar
üzerinizdeki bütün sivri cisimleri
Gidelim.
Yankee
Tower, iyi akşamlar.
bırakınız.
connect
Şunu bir
Can yeleğinizi koltuğunuzun
10 09.
remove edelim.
gösterilen yerinde bulabilirsiniz.
Information Foxtrot on board standing 21,
Gerekli durumlarda
Mouse'uz
requesting IFR
eli başınızdan
bağırmasın diye
clearance to airport.
geçiriniz, bantları öndeki bağlantı yerlerine takınız ve
şey yaptım ama
Turkish 2
ayarlayınız.
şurada.
Can yeleğini uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı kollardan çekerek şişmezse lastik boru veya borulardan üfleyerek şişiriniz.
Charlie Papa cleared to Ercan Airport. Departure runway is 10 left, SID Kavak 1 Delta.
İşaret ışığı suyla temas ettiğinde yanar. Bebeklerinize can yeleği kabin ekibi tarafından verilir.
Initial is 7000, squawk is 5200.
Lütfen sadece acil bir durumda bebeğinize can yeleğini giydiriniz ve hemen şişiriniz. Çıkışlarda kabin ekibi tarafından acil bir durumda aktif hale getirilecek otomatik şişen kaydıraklar bulunur.
Departure runway 10 left, departure Kavak 1 Delta, initial glide 7000 feet, squawk 5200, Turkish 2 Charlie Papa.
Kalkış ve iniş öncesinde güneşliğinizi açık, masanızı kapalı, koltuğunuzu dik duruma getiriniz. Ayak desteği, ekran ve kumandanızı yerine yerleştiriniz.
Tower, we don't copy the squawk Turkish 979.
İlginiz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için koltuk cebinde bulunan emniyet kartını okuyunuz. Uçuşunuz boyunca lütfen
Turkish
Oo Özgür, sen de hoş
emniyet işaretlerine ve
979
geldin.
kabin ekibinin
squawk is
O zaman başlayalım motora çalıştırmaya.
yönlendirmelerine uyunuz. Keyifli
340.
Checked.
yolculuklar dileriz.
Start engine 2.
Starting engine 2.
Again, not copy.
Ladies and gentlemen, welcome on board this Turkish Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information you need to follow
Turkish
Oil pressure.
Hocam mikrofondan bas konuştan çok erken
during this flight. Please stow your hand luggage carefully in the overhead
Check.
çekiyorsun. Son şey duyulmuyor hocam.
compartments. You can place smaller items under the seat in front of you.
anlaşıldı.
When the seatbelt sign is on, please fasten and adjust your seatbelt as shown.
Squawk'ınız 3402.
Keep your seatbelt fastened and
Thank you.
O
visible until the
We are clear to
zaman sizi
seatbelt sign is off.
Checked.
When needed, you can release it as
destination via Kavak 1 Delta
elde
shown.
SID, initially
sallayayım ya. Dur o zaman gelelim biz
Before the flight, extension and
7,000 feet,
de şuraya.
belts are given out by the cabin crew.
out of runway 10 left,
Please switch your mobile phones and all other
Bak ben de buradayım.
and squawk 3402, Turkish
electronic devices to flight mode. Mobile phones and other electronic
E niye burada
979.
devices without a flight mode Must be switched off.
bıraktın?
Turkish 979er, readback correct, report push and start up.
Before takeoff and landing, please unplug all your electronic devices. Smartphones, tablets, and other small devices
Starter cutout.
We will call you to push and start up Turkish 979.
may be held. But laptops and larger devices must be stowed in their cases in the overhead compartments or under the seat in front of you.
Number 2 stable.
Start engine 1.
If your device is lost or falls into the seat structure, do not move your seat.
Start engine 1.
Just call a member of our cabin crew.
Bodrum Tower, iyi akşamlar. Havayolları Alfa 45 65 numaralı park pozisyonunuz Information
It is illegal to smoke on this flight, including electronic cigarettes.
Oil pressure.
Foxtrot
Checked.
It is also strictly prohibited to smoke in the lavatories, which are equipped with smoke detectors.
Destination Ercan. IFR clearance talep etmekteyiz.
Havayolları Alfa 4
Should there be a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down automatically.
Ercan Havalimanı'na serbestsiniz, uçuşlarınız zorlanmışsınız.
Hold the nearest mask.
Kalkış 1-0 sol olacaktır.
Place it over your nose and mouth. Pull the straps to adjust your mask and keep breathing normally.
SID Kavak 1 Delta öncelikle tırmanış 7000 feet, kalkış
Make sure your mask is well adjusted
Özgür bak, arkası
544 gibi.
before helping others.
CV oturmuş buraya Bodrum'da.
Emergency exits are located on each side of the cabin at the front, center, and rear.
1-0 sol pistten Kavak 1 Delta ile kalkışımız var.
The exit signs will help you locate them.
7000 öncesi uçağımız 0650 Havayolları Alfa 4.
Take a moment now to locate your nearest sign, which may be
Starter cutout.
Oo, arkası dolu.
convenient. In the event of an emergency evacuation, leave the aircraft following
Havayolları Alfa 4-5 geri rotamız doğru pisteki
Number
Oo, en öne
the
1
ben
geri sistemi
stable.
geçtim gene.
and the illuminated path along the aisle.
çalıştırmaya hazır olun tabii.
To ensure a quick evacuation, please leave behind all hand
İkaz edeceğiz. Havayolları Alfa 4.
We report taxi Turkish 9 Charlie Charlie.
luggage, high heels, and sharp objects. You will find your life vest attached to your seat as shown. If needed, slip it over your head,
Bana daha gelmedi yağmur.
Turkish 9 Charlie Charlie, hocam beklemede kalın,
attach the straps, and tighten it.
Flight control check.
karşınızda
When you reach the
Full
trafik var.
exit, inflate your life
left center,
Ondan
jacket
full right
sonra size
by pulling the red
center, full up center,
vereceğim.
toggles or by blowing
Break
full down center.
into the tube or tubes.
Havayolları 9 Uniform Mike,
The
Full left
hocam
light will come on
center,
hazır mısınız?
when in contact with water.
full right center.
The crew will provide
Hazırım hocam. Tam ben
Flaps
life vests for
girecektim.
5.
infants.
Siz aldınız.
Please only put the life vest on your infant in an emergency
Flight control check complete.
Anlaşıldı.
situation and inflate it immediately.
Taksi yolları Bravo 1'den girip pist üzerinden
Exit doors are equipped with automatically inflating slides, which the crew will
Before taxi checklist.
geçip Echo bekleme noktası.
operate in case of an emergency.
Generators on, probe heat on, anti-ice off, isolation valve,
Before takeoff and landing, please make sure that your window blind is open, your
Bravo 1 taksi
auto,
tray table is
yolu ile
engine start switches,
closed, and your seat back is
2-8 sol pisti kat
continuous, recall,
fully upright.
ederek Eko
Check.
Please stow your
bekleme
checked,
footrest, video screen,
noktası
auto brake, RTO,
and handset.
1-0 sol pisti
engine start levers,
Thank you for your attention. For more details,
giriş ikaz. Hava yolları 9 Uniform
Idle detent.
please read the
Mike.
flight controls,
safety card in your seat pocket.
Checked.
Make sure you follow all
ground equipment,
Clear.
signs and cabin crew
Havayolları 9 Charlie
clear before taxi checklist completed,
instructions at all times.
Charlie, hocam sizde.
checked.